Değerli arkadaşlar, büyüklerim, küçüklerim, bir sohbetime daha hoş geldiniz diyerek sözlerime ve de sohbetime başlamak istiyorum. Ben bu sohbetimde sizlere kıskançlıkla ilgili olarak bir hikaye anlatacağım arkadaşlar. Hikayemizin ismi İki Hasta. Bir gün, bir zamanlar bir hastanenin, bir hastanenin bir odasında iki tane hasta kalıyor imiş. Bu hastalardan birisinin yatağı pencere kenarında, diğerinin yatağı ise duvar kenarında imiş. Pencere kenarındaki hasta her gün dışarıya bakıp işte bugün hava çok güzel, İnsanlar duvar kenarındaki arkadaşına, hastaya, bugün hava çok güzel, İnsanlar geziyorlar, tozuyorlar, yiyorlar, içiyorlar, kumlar var, sahil var, deniz var, hayvanlar dışarıda geziyor tarzında böyle inceden inceye dokunaklı şeyler anlatıyormuş. Ve duvar kenarındaki hasta da bunları dinliyor imiş. Dinlerken de bir yandan da haset denilen bir şey var arkadaşlar. İşte kıskançlık yani. Kıskanıyormuş. Yani işte pencere yanındaki arkadaşım bunları görüyor, bu güzellikleri görüyor. Bense duvar kenarındayım, bunları göremiyorum. Sadece işitebiliyorum. Ben de görmek istiyorum diye kendi kendine içinden belki de feryatlar ediyor. Aradan gel zaman git zaman bu pencere kenarındaki hasta bir gün aniden fenalaşıyor ve duvar kenarındaki hastanın hemen yanında da bir buton varmış. Oraya bassa hemen arkadaşını çağıracak. Pardon, özür dilerim. Doktorları çağıracak. Hemşireleri çağıracak. Ve o hastaya müdahale edilip pencere yanındaki kalan hastane, hastaya, pencerenin yanında yatağı olan hastaya müdahale edilip belki de o hastayı kurtaracaklarmış. Ama duvar kenarındaki hasta hemen aklına bir şey gelmiş. Demiş ki ya demiş bu adam ölse ben onun yatağına iyi geçerim. O zaman o dışarıdaki güzellikleri de ben görürüm demiş. En iyisi ben hiç şeye basmayayım. Butona basmayayım. Hemşireyi, doktoru çağırmayayım. O da ölsün. Ve ben de işte pencerenin kenarına geçerim. Geçtikten sonra bu güzellikleri kendim görürüm demiş.
Neyse derken adam, pencerenin yanındaki hasta hayatını kaybediyor. Ve duvar kenarındaki hastayı pencerenin yanına geçiriyorlar. Yat, pencerenin yanındaki yatağa geçiriyorlar. Onun yerine de başka hastayı alıyorlar oraya, duvar kenarına. Neyse, bu sefer pencerenin yanına geçtikten sonra, yani yatağındaki pencerenin yanındaki yatağa geçtikten sonra duvar kenarındaki hasta oradaki pencereyi kaldırıyor ve sonrasında dışarıya bir bakıyor ki, pencereyi açtığında dışarıya bakmak istiyor. O güzellikleri, güneşi, mavilikleri, denizi, gölleri, akarsuları, insanları görmek istiyor ama bir bakıyor ki ne görse beğenirsiniz. Simsiyah bir duvar, bir karton ve simsiyah bir duvar görüyor. Simsiyah. Meğer pencerenin dışı kartonla kapatılmış, simsiyah bir vaziyette. Ondan sonra eyvah diyor, ben ne yaptım diyor. Keşke pencere yanında kalan arkadaşımın kurtulmasına, kurtulması için butona bassaydım da doktorları, hemşireleri çağırsaydım, onlar da gelseydi ve böylece pencerenin yanındaki kalan arkadaşıma hızlı müdahale edilip onlar kurtul, o, o arkadaşım kurtulsaydı diyor. Eyvah ediyor, vah tüh ediyor ama iş işten geçiyor. Çünkü şundan dolayı arkadaşlar, pencerenin yanında kalan arkadaşını kurtarsaydı, kendisi duvar kenarında kal, kalsaydı, o, o zamana kadar o arkadaşı ona anlattığı gibi ondan sonra da oradaki belki uydurma dahi olsa neyi anlatacaktı? Denizleri, mavilikleri, güneşi, insanları, hayvanları, oradaki bütün bitkileri, canlıları, ağaçları, yeşillikleri anlatacaktı. Çünkü onun da hoşuna gidiyordu. Ama oraya geçtiğinden dolayı hem vicdanen rahatsız oluyor, pişman oluyor arkadaşının ölümüne seyirci kaldığı için, hem de ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kendisi kıskandığından dolayı, kıskandığından dolayı kendine yakıştıramıyor böyle bir durumu. Ben meğer ne kadar kötü bir insanmışım diye ve aynı zamanda duvar kenarındaki durumunu özlüyor. Yani çünkü arkadaşı ona ne, ne yapıyordu? Orada Yeşillikleri, gölleri, değil mi? Ağaçları olmasa bile insanları, bitkileri anlatıyordu. Anlattığından dolayı o da daha mutlu oluyordu. Arkadaşıyla yarenlik yapıyordu. Koğuş arkadaşıyla. Hastane koğuşundaki arkadaşıyla. Ama artık o arkadaşı olmadığından dolayı yapayalnız kalıyor. Yabancı bir insan gelmiş oraya, yapayalnız kalmış ve aynı zamanda pişmanlık, vicdan azabı çekiyor ve kendi kendine kötülüyor. Ben meğer ne kötü bir insanmışım diyor. İşte arkadaşlar bakın, ben burada neyi anlatmış oldum? İki hastanın o trajik hikayesinden esinlenerek kıskançlığın neler, yani iki hastaya, iki hastanın hikayesinde kıskançlığın neler yaptırabildiğini anlatmış oldum. Kıskançlık insana her şeyi yaptırıyor arkadaşlar. Eğer ki o kıskanan hasta oradaki pencere kenarındaki hastayı, duvar kenarındaki hasta, pencere kenarındaki arkadaşını kurtulmasını sağlasaydı, doktoru çağırsaydı, hemşireyi çağırsaydı belki o hayatta olacaktı ve orada duvar kenarında olmasına rağmen arkadaşıyla gül gibi geçinip gidecekti. Ama şimdi yabancı bir arkadaş ve duvar, orada da bir duvar var, karton var, pencere kenarındasın ama karton var ve kapkaranlık bir ortam. Eyvah ediyor, vah tüh ediyor ama iş işten geçiyor arkadaşlar. Kıskançlık insanlara her şeyi yaptırıyor arkadaşlar. Kıskançlıktan dolayı insanlar sanrısal bozukluklar, şizofren gibi, düşünce hezeyanları gibi ve bununla beraber Otello sendromu, biliyorsunuz Otello sendromu diye bir şey var. Yani oradaki Otello, yani Venedikli asker olan Otello eşini kıskanıyor. Eşini öldürüyor, boğuyor ve daha sonrasında intihar ediyor. Hamlet'in Otello'sunu, Otello denilen tra- trajedik, trajik olan tiyatronun ana konusunu okuduğunuzda kıskançlığından dolayı eşini öldüren bir askerin hikayesi. Yani Venedikli Otello. Gerçekten Hamlet, e, özür dilerim, William Shakespeare'in, özür dilerim. William Shakespeare'in Otello'su. Duymuşsunuzdur. Otello sendromu, patolojik kıskançlık özellikle eşler arası oluyor.
Dolayısıyla demek istedim şudur ki kıskançlıktan uzak durmamız gerekiyor arkadaşlar. Kıskançlık insana her şeyi yaptırabiliyor. Kıskanan insanlar, çok patolojik kıskançlık olan insanlar bir müddet sonra farkına varmadan sanrısal bozukluklara, şizofreniye ve bundan dolayı cinayete, öfke patlamalarına ve birçok yani psikolojik, ruhsal hastalıklara davetiye çıkartabiliyorlar. Onun için lütfen bu konuda farkındalık geliştirmeye çalışalım ve kıskançlıktan biraz olsun uzak bir şekilde yani yaşamaya çalışalım. İşte burada ben iki hastadan, iki hastanın hikayesini sizlerle paylaşarak kıskançlığın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatmaya çalıştım. Yani diyeceklerim bu kadar. Yani şunu demek istiyorum. İki hasta, duvar kenarındaki hasta pencere kenarındaki arkadaşını kıskandığından dolayı onun ölümüne seyirci kalıyor ve sonrasında pencere kenarına geçtiğinde maalesef ama maalesef eyvah ediyor, vah tüh ediyor ama iş işten geçiyor. Otello da eşini öldürdükten sonra kendisine sıkıyor ve kendisini intihar ediyor arkadaşlar. Ders almak gerekiyor arkadaşlar. Ders alacağız. Ders alacağız, ders alacağız. Başka çaremiz yok. Kıskançlıktan, patolojik kıskançlıktan uzak durmamız gerekiyor. Lütfen bu konuda farkındalık kazanmaya çalışalım. Kalın sağlıcakla. Her şey gönlünüzce olsun.